Merhaba arkadaşlar, şimdi kanalıma hoş geldiniz. Blok oyunu oynayacağız ama bilmeceli ve abim de var. Hazırsanız başlıyoruz.
Üzerimize.
Şimdi bir ilerideyiz. Evet arkadaşlar, abim bana bilmece sorunca ben de onu bilirsem buradan çekeceğim ve abiciğim dişi var ağzı yok.
İpucu verebilir misin?
Hmm, böyle hani tarıyoruz ya.
Buldum. Tarak mı?
Evet, doğru cevap.
Tamam.
Şimdi bana
O zaman şimdi çekelim.
çek bakalım hafif bir yerden.
Çektim. Şimdi sıra bende. Gökte durur, paslanmaz, suya düşer ıslanmaz.
Bu çok kolay bir soru. Tabii ki de güneş.
Doğru. Çek bakalım.
Çekiyorum. Yumuşakmış burası. Evet.
Şimdi sıra sende.
Evet arkadaşlar, bu oyundaki soru dengeyi sağlamak. Şimdi abime soruyorum. Abi,
Arabadan atladı, pantolonu patladı.
karpuz ya. Çek.
Ne kadar kolay bildin ya.
Hemen çekelim buradan videomuzu. Üste böyle koyalım. Evet, ben giderim, o gider. Tin, yanımda tintin eder.
Kuş.
Hayır, baston.
Yine bilemedim.
Ben çekiyorum.
Küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk.
Limon.
Çek bakalım. Denge çok bozuldu.
Çekeyim. Ve böyle koyuyorum. Abiciğim, ağaç üstünde kilitli sandık.
Ceviz mi?
Evet, doğru bildi. Şimdi bana sor bakalım. Evet. Arkadaşlar, şimdi bu oyunu sevdiyseniz hem abone tuşuna basın. Aile
Soruyorum. İki kaşık duvara yapışık.
kulak.
Çek bakalım.
Çekiyorum. Nereden çeksem? Aa, iki tane çektim ya. Arada. Çekeyim şunu.
Koy bakalım şu tarafa.
Ve abim hangi saatte çay içilmez?
Duvar saatinde.
Okey. Şimdi çek. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi kuleyi deviriyorum. <laughs>